Vatan Partisi Merkez Karar Kurulu üyeliğini görevinde bulunmuş, partimizin önder kadrolarından, Ergenekon kumpasının kahraman avukatlarından Sayın Yıldırım Çavuşovalı öldürülme kastıyla uğradığı silahlı saldırı sonucu ağır yaralanarak tedavi altına alınmıştır. Bu hain saldırıyı şiddetle kınıyoruz. Meslektaşımız Yıldırım Çavuşovalı 13 Ocak 2021 günü avukatlık mesleğinin icrası sırasında kesinleşmiş bir mahkeme kararının uygulanması için bulunduğu olay mahallinde bu saldırıya uğramıştır. Vücuduna 3 kurşun isabet etmiştir. Ağır yaralı olarak hastaneye kaldırılan Çavuşovalı'nın halen hayati tehlikesi devam etmektedir. Otopark işleten failin PKK terör örgütü ile iltisakı nedeniyle sabıkasının bulunduğu öğrenilmiştir. Bu elim olayda da bir kez daha görüldüğü üzere yargı erkinin ayrılmaz bir parçası olan savunmayı temsil eden avukatlar, mesleklerinin icrası sırasında can güvenliği ve fiziksel bütünlüğü tehdit ve tehlike altında çalışmak zorunda kalmaktadır. Sayın Çavuşovalı'ya ve bundan önce benzer tehdit ve saldırılara maruz kalan, hatta bu uğurda hayatını kaybeden bütün meslektaşlarımıza yapılan saldırılar hepimizi şu gerçekle yüzleştirmektedir. Biz avukatlar riskli gördüğümüz ve can güvenliğimizin tehdit altında olduğunu düşündüğümüz bu tür işlemlerde kolluk kuvvetlerinden tedbir almasını istemek zorunda bırakılmamalıyız. Türk milleti adına verilen bir yargı kararının icrasını temin için harekete geçilmesi halinde devletin yaptırım gücünün unsuru olan kolluk kuvvetlerinin mahkeme kararlarının icrasına eşlik etmesi ve önleyici güvenlik tedbirlerini alması gerekmektedir. Bu uygulama zorunlu hale getirilmelidir. Mafya bozuntularının şehir eşkıyalığını engellemenin başka yolu yoktur. Aksi durumda Yıldırım Çavuşovalı gibi görevini yaptığı sırada kamu görevlisi sayılan avukatlar saldırıların hedefi olmaya devam edecektir. Bu konu özelinde görevlendirilmek üzere emniyet güçlerimiz içinde adli makamlarla eşgüdüm halinde çalışacak ayrı bir birimin yapılandırılması öncelikli olarak gündeme alınmalıdır. Unutulmamalıdır ki asıl olan avukatların mesleki saygınlıklarının ve toplum önündeki itibarlarının arttırılarak diğer yargı unsurlarıyla eşit konuma getirilmelerinin sağlanmasıdır. Bu görev meslek örgütlerimiz başta olmak üzere devletimize ve biz avukatlara düşmektedir.
Barolarımız kısır ve mesleki gündemden uzak tartışmalar içerisinde boğulmamalı, mesleğimizin en esaslı sorunlarından biri olan can güvenliğimizin sağlanması hususunu öncelikli mesele olarak ele almalıdır. Buradan baro başkanlığı için yarış içerisinde olan bütün meslektaş gruplarımıza sesleniyoruz. Gerekli düzenlemelerin yapılması için birlikte hareket edelim. Çözüm üretmek üzere çalışmaya başlayalım. Partimizin mensubu olan meslektaşımız Yıldırım Çavuşovalı'nın en kısa zamanda iyileşmesini diliyor. Hukuk camiamıza bir kez daha büyük geçmiş olsun diyoruz. Teşekkür ederim.